Merhaba, ben Ünlü Portföy Kurumsal Satış Müdürü Ceylan Çolakoğlu. Bu videomuzda sizlere global piyasalarda takip edilen ve piyasalara yön veren başlıklar çerçevesinde Ekim ayındaki gelişmeleri özetleyerek varlık fiyatları ve fonlardaki değişimleri anlatacağım. Ekim ayında enerji fiyat artışlarının devam etmesi ve taşıma maliyetlerinin rekor seviyelerde seyretmesi enflasyon etkilerini arttırdı ve global piyasalarda risk iştahında baskı yarattı. Fed'in tahvil alımlarını bu yıl içinde azaltmaya başlayacak olması ve sıkılaşmanın beklenenden erken olabileceği sinyalleri gelişen ülke para birimlerini baskı altına almaya devam etti. Bu gelişmelerin akabininde ABD'de bilanço sezonunun başlamış olması ve gelen verilerin büyük bir kısmının beklenenden daha güçlü görünüm sergilemesi VIX endeksinde düşüşe, Amerikan endekslerinde yukarı yönde harekete sebep oldu. Diğer dünya endekslerinde de büyük çoğunlukla pozitif kapanışlara şahit olduk. Türkiye'de ise sürpriz faiz indirimi etkisiyle dolar bazında 2021 yılının en düşük seviyesine ulaşan BIST 100 endeksi ardından gelen tepki alımları ile güçlü bir hareket yakaladı ve TL bazında Merkez Bankası Başkan değişimi sonrası dönemdeki en yüksek seviyeye ulaştı. Evergrande kaynaklı endişelerin azalması ve şirketlerden beklenilen iyi finansal sonuçların etkisiyle toparlanmaya başlayan piyasalarda Ekim ayının son haftasında olumlu bir hava hakimdi. Gelişmekte olan ülke piyasaları da buna paralel olarak çoğunlukla olumlu bir hafta geçirdiler. Bütün bu gelişmeler ışığında varlık fiyatlarındaki değişimi fonlarla kıyaslayarak incelersek TL dolar karşısında %6,79, döviz sepet karşısında 6,82 değer kaybı yaşadı. Global piyasalara ilgi duyan ve uzun vadeli yatırım yapmayı amaçlayan nitelikli yatırımcılara sunduğumuz, dinamik yönettiğimiz global makro fonumuz USY %8 aylık getiri sağlarken, dolar cinsi fiyatladığımız ve getirisi yine dolar cinsinden olan UPD fonumuz ayı yataya yakın pozitif kapattı. BIST 100 endeksinde %8,22 artış görülürken hisse fonumuz UPH %5,34 değer kazandı. Algoritma ile spot ve vadeli hisse senetlerinde eş anlı pozisyon alarak arbitraj getirisi elde etmeyi hedefleyen istatistiksel arbitraj fonumuz UJA'nın Ekim ayı dönem getirisi %1,43 olarak gerçekleşti. Değişken fonlarımızdan SUA 2,73, SUP 4,51, SUÇ 3,13 değer kazandı. Değişken fonlarımızdan SUP, değişken fonlar ortalamasının üzerinde performans gösterirken, para piyasası fonumuz UPP %1,53 getirisiyle ortalama mevduat faiz oranlarının üzerinde performans gösterdi. Fonlarımızla ilgili detaylı bilgileri Ünlü Portföy'ün internet sitesinde bulabilir, İletişim bilgilerimizden bizlere ulaşarak sorularınızı yönlendirebilirsiniz. Zamanı kazanca dönüştürmek için Ünlü The Club'ı takip etmeye devam edin.